Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bizim pamuğumuzun canı sıkılmış arkadaşlar. Biz de onu kaydıraktan kaydıracağız. Pamuk buraya gel. Gel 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 gel. Gel Pamuk gel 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 gel. Gel Pamuk gel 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 gel. Gel Pamuk gel. Aa! <laughs> Elif Pamuk kaydı annem. Bir de sen kay hadi. Arkadaşlar bizim pamuğumuz büyüdü. Bak bak bak, çıkmaya çalışıyor, çıkmaya çalışıyor Elif. Kaka mı yaptı? Pamuk neden kaka yaptın sen? Aa, Pamuk kaka mı yapmış Elif? Pamuk büyüdün sen Pamuk. Kocaman oldu arkadaşlar Pamuk. Çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Pamuk yine kayacak. Gel Pamuk gel. Gel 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 gel. Pamuk gel. Gel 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 gel. Aa, Pamuk. <laughs> Çok tatlısın. Elif hadi bir de sen kay annem. Bir de sen kay. Pamuk da sana baksın hadi annem. Sana bakıyor Elif. Aa, aa, Hello Neighbor gelmiş. Sen neden geldin? Sen de mi kayacaksın Hello Neighbor?
Evet.
Hello Neighbor hadi sen kay da seni de izlesin Pamuk bak. Çok tatlı bir civciv. Tutuyorum Hello Neighbor, yoksa sen civcivden korkuyor musun? <laughs> Hello Neighbor. Elif, Hello Neighbor civcivden korktu annem. Değil mi annem?
Bebek.
Bebek. Aa, bebek. Hadi Hello Neighbor kayabilirsin bence. Arkadaşlar Hello Neighbor civcivden korktu. O yüzden kayamadı. Hello Neighbor. Aa! <laughs> Hello Neighbor. Çok mu? Aa! <laughs> Hello Neighbor korkudan yere düştü. Hello Neighbor bir daha kay hadi. Bir daha kay. Bakalım bakalım Hello Neighbor izliyor Pamuk'ta. Hello Neighbor civciv geliyor yanına. Hello. <laughs> Elif İkra bir daha kaydıralım mı Pamuk? Pamuk gel. Gel Pamuk gel Pamuk gel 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 gel. Pamuk gel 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 gel. Annesine mi gelsin? Gel Pamuk gel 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 gel. Gel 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 Pamuk gel Pamuk. Aa! <laughs> Pamuk çok güzel kayıyorsun. Bu ne? Hadi sıra sende.
Aa, bu sefer de Batman geldi arkadaşlar. Elif İkra, Pamuk seni izledi. Hadi Batman. Bakalım bu sefer Batman de civcivden korkacak mı? Batman hadi kay bakalım. Hadi kay Batman. Korktun mu? O sana bir şey yapmaz. Hadi Batman. Bakalım Batman kay da görelim. Korkuyor musun? Batman, Pamuk geliyor yanına Batman. Arkadaşlar bu Batman de galiba korkuyor civcivde. <laughs> Çok mu korktun? Bak bak Elif nasıl seviyor. Elif sev hadi annem. Aa, cicik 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 değil mi annem? Cicik çok tatlı. Evet, gözüne bak annem, çok tatlı.
Ağzına bak.
Ağzına bak, gözüne bak, çok tatlı.
Kırtına bak.
Pamuk. Elif hadi Pamuk'u bebek arabasına koyalım da yürütelim annem, gezdirelim hadi. Pamuğun canı çok sıkılmış, hadi annem.
Anne kakaptı.
Yok annem yapmadı, kaka yapmadı. <laughs> Koktu mu? Çok mu pis koktu? Arkadaşlar Elif İkra Pamuk'u sürecek süreden anne. Arabadan kaçtı Pamuk. Neden kaçıyorsun sen? Çok tatlı bir civcivsin. Sür hadi annem. Pamuk gezmeye çıktı. Yürü Elif, yürü Elif. Yürü Elif, getir hadi Elif. Spiderman. Elif, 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 Pamuk gitti. Pamuk git, Talha'yı kovala Pamuk. <laughs>
Anne gitti gitti.
Gitti mi Pamuk? Gel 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 Pamuk, gel Pamuk, gel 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 gel. Pamuk gel. Aa, geldi. Batman. Yoksa sen civcivden korkuyor musun Batman? Pamuk Yiğit Talha'yı kovala. <laughs> Pamuk koş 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 koş. <laughs> Arkadaşlar civcivimiz büyüdü biraz. Koşanın arkasından koşuyor. Yiğit Talha'yı da koşarken görseydi onu da takip eder. Koş Elif koş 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 koş. Koş Elif koş, seninle birlikte gitti o da. Pamuk. Gezmeye mi gittin Pamuk? Gel. Gel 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 Pamuk, gel Pamuk, gel gel gel. Arkadaşlar bizim civcivimiz çok akıllı. Çok güzel. Yiğit Talha korkuyor <laughs> bundan ama. Arkadaşlar Pamuk'u bırakalım yerine çünkü artık o durmuyor birazcık. Huysuzlandı. Pamuk sen dur yerinde. Hadi gel biz kayalım, gel gel gel.
Anne bu ne?
Ne yapıyor Pamuk anneciğim? Hı, Elif. Ne yaptı Pamuk?
Anne
Hadi Elif. Aa, Hulk geldi. Hulk neden kırıyorsun? Hulk. Kaydırağımızı neden kırıyorsun? Hulk kaymayı biliyor musun sen? Hulk kırdı Elif İkra. Aa, Hulk ne yaptın Hulk? Hulk ne yaptın? Hulk Hulk'u döv anneciğim, döv Hulk'u. <laughs> Al sana Hulk, al sana Hulk, al sana.
Ha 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 ha.
<laughs> Hulk. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bir öpücük at annem.
Ya anne, anne maskeliler bendim zaten.
Aferin.
Ben hep takıyorum.
Sen miydin ya? Hadi görüşürüz yapalım anneciğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.